Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Market market dediniz ve biz de bugün markete gidiyoruz. Dev bir market alışverişi yapacağız arkadaşlar.
Dev, dev.
Arkadaşlar. Evet, evet. Çünkü yani oruç oruç markete gidip de mini bir alışveriş yapılır mı Taner?
Dev olacak.
Ya oruçken bile adam parayı düşünüyor. İnsan yemeği düşünür ya.
Dev de ya, dev derken ne?
Tabii ki çok alacağız karıcığım de ya. Açlıktan ölüyorum de. Ne bulursak alalım de ya.
Valla şu an ben her şeyi alırım, söyleyeyim.
Ha, yani böyle gel işte bana.
Ya öyle dev derken istediğimiz, canımızın çektiği her şeyi alacağız demek istedim.
Yani alacağım tabii ya. Ben ne görürsem almak istiyorum şu an.
Ekmek yok.
Çünkü o kadar acıktım ki. Saat kaç? Saat üç buçuk. Yedi, on iki geçe okunacak bugün. Yani daha çok var ya.
Bence limit koyalım, beşe kadar alışveriş yapalım.
Ya çok var.
Alan alsın, alamayan alamaz.
Taner'in koyduğu limit kesinlikle saat olarak düşünmeyin, para olarak düşünün siz.
Ne kadar az vakit.
<laughs> Para olarak düşünün siz onu çünkü ne kadar çabuk çıkarsak o kadar az para ödeyeceği için onun için söylüyor bunları. <laughs> Gidişimiz zaten yarım saat.
Evet.
Büyük bir markete gideceğiz. Şu an otoparktayız. Bu video şu an biraz karanlık çıkıyor ama birazdan her yer aydınlanacak canlarım. Bu Ramazan neden bilmiyorum ama biraz daha rahat geçiriyorum. Diğer Ramazanlar daha çok böyle ayılıyordum, bayılıyordum. Bu Ramazan öyle değilim. Daha iyiyim ama çok canım istiyor. Şimdi gittiğim zaman en çok böyle soslara dadanacağım. Bulduğum bütün sosları alacağım. Tavuk soslar, et soslar, barbekü soslar.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım. Ne gibi? Sen nerelerdesin? Ortadaydın. Nereye kayboldun anneciğim?
Yine çok sever. İstediğimi alabilirim. İstediğim derken iftar alışverişi.
Evet. Evet, buzdolabı alışverişi. Daha doğrusu dolabımıza doğru düzgün bir şey kalmadığı için bayağı bir şeyler almamız gerekiyor. Özellikle böyle sahura, iftarda çok iştahlı olmuyorum. Evet çok aç oluyorum ama çabuk doyuyorum. Bir anda şeker yüklemesi yaptığımız için baş ağrısı giriyor fazla yediğim zaman. Ama sahurda iştahım o kadar açılmış oluyor ki bulduğum her şeyi ama her şeyi yemek istiyorum. O yüzden böyle cicili bicili.
Sordun mu sen?
Evet.
Benim de tam tersi hiçbir şey yemiyorum.
Sen çünkü iftarda iyi yiyorsun. Ben çok fazla yiyemiyorum. Ama ben kendime kola alacağım şahsen. Normal hayatımda evet çok tercih etmiyorum ama Ramazan'da da çok canım istiyor ya. Yani senede bir ayda içivereyim yani. Ne olacak o kadar da nedir yani? O kadar da katı kural koymayalım.
Arada bir ödüllendir canım kendini.
Tabii ki canım şu bedeni bir ödüllendirmeyelim.
Bedeni.
Şimdi gideceğim markete ilk defa gidiyorum. Çünkü artık birçok market video çekimine de müsaade etmiyor. Önceden arayıp izin istemek gerekiyordu. Ben de bugün markete gideceğimi de çok düşünmediğim için kimseden izin alma niyetinde bulunmadım. Kalktım gidiyorum başka bilmediğim bir markete. Bakalım orada neyle karşılaşacağız. İzin verecekler mi?
Ya çok tatlı görünüyorum. Bir dakika, çok tatlı görünüyorum.
Verirler.
Vermezlerse de bırakırım aldıklarımı başka bir markete. Onlar kaybeder, ne yapayım yani.
Aynen.
Orada görüşürüz. Evet geldik. Bir markete girdik, video çekmek yasak dedi. Başka bir yere gittik, orayı da hiç beğenmedim. Oradan başka bir yere geldik. Şimdi arkadaşlar A V M'nin içindeki bir markete gireceğiz. Umarım burada da yasak değildir. Yoksa sizin market market dediğiniz video yalan olacak.
Evet aynen.
Evet. Ama çok saçma.
Biliyor musun nerede olduğunu?
Yani nedir ki yani video çekmek yasak? Onlar şunun için yapıyorlar.
Yani saçma.
Hani kendi yaptıkları işin kopyasını çekmek, ne ürünleri satıyorlar, nasıl dizmişler, onu falan öğrenmeye çalışıyoruz diye düşünüyorlar halbuki. Ama öyle bir şey yok. Ama inandıramıyoruz da. Neyse neredeydi? Burada.
Şu arada.
Ama bu arada şöyle güzel bir şey oldu Taner bak. Çıktığımızda dört saat vardı iftara değil mi? Şimdi üç, üç saat bile yok.
Evet vakit geçiyor.
iki saat kırk beş dakika var. Buradan evimize de yarım saat yol var. Trafikte kırk beş dakika desek iki saatin içerisinde ne aldım aldım. Koş. Koş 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 koş. Migros'a geldik. Market arabaları falan geliyor. Geliyor. Oley. Market arabası kalmamış. O kadar kalabalık ki. Biri geliyor dedi.
Ha geliyor market arabaları.
Geliyor bak dedi. Oley geliyor. Evet Lina her zamanki gibi yerini aldı.
Ne oldu?
Hadi bir şeyler. Tamam. Bunları en son alalım.
Ya hiç.
Manav kısmını en son alalım. Sebze meyve kısmını. Önce yemeği. Şuradan çıkalım.
Kaçıyorlar. Nereye kaçıyorsun?
Sen niye yavaş davranmaya çalışıyorsun ben biliyorum. Azıcık bir şey alayım çıksın diye.
Tabii vakit geçsin. Tabii bak balık var. Balık alabilirsin.
Ay evet.
Of balık mı yapsaydık ya?
Ama ama şimdi gidene kadar iftar saati geliyor. Yemeğe kadar yetişmez.
Yetişmez.
Bunu sen yarın alıp yapabilirsin ama.
Evet yarın yaparız.
Şarküteri var. Önce şarküteriden başlayalım mı?
Başlayalım.
Ben tam bir sos manyağıyım. Gerçekten çok seviyorum. Böyle ekmeğe sürülen şeylere bayılıyorum arkadaşlar. Değişik şeyler arıyor gözüm.
Baş başlasın.
Şimdi burada bir ajvar varmış. Ajvar dediğin nedir? Ne?
Bilmiyorum ki.
Valla denemeden olmaz. Balkan usulüymüş. Bunu kesin alırım. Glutensiz diyor Taner. Bak koydum. Ay cevizli ezme. Alıyorum bunu. Evet bu da Lina'nın en bayıldığı. Çemensizi var mı?
Şş, pahalı pahalı onları bırak.
Evet.
Pahalı pahalı pahalı. Pastırma alınır mı ya?
Ben şimdi görüyor musun baba? Babam ne acaba?
Sucuğa bak üç yüz on dokuz lira.
Babana çaktırmadan al.
Gel arkadaşlar.
Aldınız mı? Şuna bak ya.
Bizim şey yapma.
yüz liraya şey mi alınırmış ya?
Başladı gene. Başladı gene baba.
Ha tamam battık biz. Bunlar tam batakçı.
Lina'nın kruvasanı.
Dolduruyorlar anneli kızlı.
Buradan gidelim. Şunu alayım ben şurada iptal var. Bir saniye Lina, bir saniye. Şuradan.
Daha gözü doymuyor ya. Ne bir saniye ya.
Ya bir saniye Taner, yeni geldik.
Onlar ısıl işlem görmüş. Zararlı sucuk salam.
Allah'ım şu an hepsini o kadar canım istiyor ki. Salamlar, sosisler.
Zararlı zararlı alma.
Kim bakıyor?
Peynir al.
Evet alacağım zaten.
O peynir güzel bak, göbek peynir. Ha bu güzel, onu al.
Tamam bir tane bunu alalım. Bir de ben şey seviyorum ama eski sert kaşarlar var ya.
Tamam.
Bir tane eski kaşar alacağım. Bir tane de biber alacağım.
Şuna bak dört yüz kırk liraymış.
Bir de köy peyniri istiyorum. Başladık yine. Her aldığıma böyle yapma ya ayıp ya.
Ya hesapsız alışveriş mi yapılır?
Ayıp. Her şey bir hesap.
Var evde onlardan yine.
Bunlardan var. Babanın yüreğine indirme çocuğum ya. Bir de tereyağı alacağım. Tereyağı. Bayağı bulmak çok zor. Bulmuşken arka arkaya saydırmam lazım arkadaşlar.
Doldurdum.
Kuyruk çok. Süt mü aldın? Sütçü kızım. Aferin. Sahurda gece yemeğinizi yedikten sonra bir tane muz yiyin, bir bardak da süt için. Ne acıkıyorsunuz ne de susuyorsunuz. Onun kadar siz ne kadar alıyor. Nerede?
Salamdan oldu ya.
Tamam. O zaman zeytin kısmına yardımcı olur muyuz? Yüzde yirmi beş paketlerde indirim varmış.
Ha bak böyle indirimlileri seç. Aferin.
E tabii ki yani o kadar da değil yani. Aynı şeyin neden indirimlisini alayım değil mi?
Aynen.
Şu çizik küçükten alalım. Bir kilo.
Ne istiyorsun?
Lina her zeytin reyonunda mutlaka iki üç tane yemeden çıkma. Dur kızım ne yapıyorsun? Kürek abiye lazım ben. Lina küreğiyle beraber alıyorum.
<laughs> Küreğiyle aldım.
Alayım. Tamam o kadar. Ay az daha ben dansımı atıyordum. Buyurun. Tabii bir tane daha al da. Abiye lazım değil. Tamam. Teşekkür ederiz. Benim gördüğüm en iyisi en pahalısı oluyor ama en güzeli de o oluyor.
Zeytin de en pahalısı en iyisidir. Evet.
Yalan öbürleri çok tuzlu ve acı oluyor.
Tamam ondan yarım kilo alalım.
Yarım mı bir alalım. Bir, bir kilo alalım.
Ya yarım yeter, ne yaptın?
Bak şurada ekmeğimize sürmelik efsane bir, efsanevi çokonat fındığı varmış. Bir tane bundan alalım.
Evet yılların çok anlatı.
Aynen. Lina'ya bakar mısın? Poşeti delmiş oradan yiyor.
Yine onu düşürürse.
Yayılır yere yapma.
Onu bağlamak lazım.
Zeytinci. Ne dikkatimi çekti? Şurada bir sushi var. Alalım gelelim. Yer misin?
Sushi.
Bana canım istiyor. Alalım. Bir tane sushi alalım. İftara sushi.
<laughs> Çay almayacağım çay.
Atıştırmalık canım. Al kızım.
Trebolu'ymuş.
Tirebolu istemiyorum. Benim özel çayım var.
Ucuzdur ya.
Ben ondan alacağım. Ucuz çaylara kaçma. Bir çay zevkimiz var zaten bir akşam bir bardak içtiğimiz. Onu da burnumdan getirdim.
Şaka yapıyorum ben sana aldım güzel çaylar.
<laughs> Şalgam şalgam bir tane al. Bu sefer acılı alacağım.
Al hadi acılı al.
Acılı.
Kahve var mı? Kahve al.
Kahvemi arama yedek bir tane alayım.
İftardan sonra bir tane al.
Yedek daha olsun. Ay gözüm her şeyde şu an. Şuradan bir makarna.
<laughs> Çanakkale ya. Kocaman.
Şaka yaptım. Ne yapayım o kadar makarnayı?
Koştur koştur gidiyorlar ya. Peynir mi alacaksın?
Bu salamdan mı bahsediyor acaba? İndirimli diye. Bütün paket salamlarda var dedi.
Yok o.
Ama bu ne?
Tavuk o tavuk.
Yok ben bunu tavuk istemem. Şurada süzme peynir buldum onu alacağım.
Oo buldun.
Ay mercimek köftesi bayılırım.
Madeni buldun. Hoş bulduk merhaba.
Teşekkürler, hoş bulduk. Madem burada.
Tamam.
Öyle mi? Takipçimiz herhalde. Evet. Selam söyleyin öpün yerinize. Öyle mi? Ha şimdi de görünür o zaman. El sallayın o zaman arkadaşlarımıza.
Şu an çekiyor.
<laughs> Teşekkürler. Bir mercimek köftesi alalım. Haydari alalım. Hepsinden birer kaşık olsun çünkü ikinci gün yenmiyor. Şu humus mu ne bu? Kabak. Yok.
Tamam.
Kabaymış.
Şu biberliden versene başkan ya.
Evet ya biber.
<laughs> Acılar bana. Tatlılar.
Acıların çocuğu Taner.
<laughs> Abi de şakşuka alalım ya size zahmet.
Taner yavaş git diyordu. Şimdi aşık başına vurdu. Şunu alalım, bunu alalım, şunu alalım.
Açın vallahi hepsini almamız lazım.
Siz benden çok uzun zamandır market videosu istiyordunuz ama hiç çekmiyordum. Yani ne çekebilirim ki orada? Alışveriş yaptım ama çekeceğim diyordum ama eğlenceli oldu ya. Ha, evet Ramazan'ın vesilesiyle çektim zaten bunu ama iyi fena gitmiyoruz.
Ha, Ramazan vesile oldu. İftar. Üf, turşu suyuna bak.
Vakit de geçiyor, güzel oldu.
Ezme istiyor musun?
Ezme alacağım evet. Biraz da ezme alayım. İftarda şöyle gözümüz olsun. Evet teşekkür ederim.
Ciğer istiyor musun?
Yok ben şey yapayım. Tamam. Aa, güllaç alalım ya.
Of güllaç, şekerpare.
Biz dur güllaç alalım.
Bak bunlar da güzel. Üf.
Ben de seviyorum ama böyle şerbetli tatlıyla benim çok aram yok.
Ben de eskiden çok sevmezdim de bu aralar çok seviyorum.
Zaten böyle sütlü tatlı.
Sütlü de güzel.
Ama muhallebi çok sevmiyorum böyle. Güllaçtan ben kendime buradan çiğ köfte aldım.
Yine ne aldın? Biraz da turşu al.
Harika şeyler doldurdum. Biraz da turşu alacağım.
Turşular mükemmel.
Şahaneye görünüyor. Domates turşusu bile var. Domates mi o biber mi?
Biber o.
Biber. Şu an en çok canım isteyen o.
Beğendim ben.
Kendimizi kaybettik farkında mısın Taner?
Evet.
Aşıklar. Aşklar gelir mi? Bilmem istediğin var mı? O da kelek istiyor. Ha, kelek.
Hayır, kelek istemiyorum.
Çok güzel olur kelek. Tamam bir şey olmaz.
Yok karpuz.
İki üç tane alalım ben severim.
Kelek mi yiyeceksin peki?
Yerim evet çok güzel. Bunlar hazır gıdalar.
Bunlar neymiş?
Ben bunlara pek bakmayayım.
Ha bunlar hazır gıda.
Evet. Jumbo hurma varmış. Evet bak bundan alalım. Ama kimse yok. Biz iftara yetişemeyeceğiz. Biraz hızlanalım artık bence. Biraz gaza basalım çünkü gecikiyoruz.
Evet hızlanacağız, geç kaldık.
Koş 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 koş.
İyi basıyorsun çarpa çarpa.
Bunlar neymiş? Mantılar var.
Tereyağı, mantı tereyağı.
Bunlar da mantı mı ya? Ben bilmiyor musunuz arkadaşlar? Açın mantı videomu izleyin. Buna mantı denilir mi şimdi benim mantımın yanında?
Denmez.
Denilir mi? Mümkün değil. Lina'nın çorabı yırtıldı. Ne koparttın?
Arabaya takıldı.
Bir şey olmaz.
Ben bunlar buraya sıkıştı.
Sen ne yiyorsun?
Zeytin.
Heh, neyse bitirecek gidene kadar.
Kaç güzel. Buldum bir tane fıstıklı. İki tane aldım.
Bak yüzde yirmi beş indirimliymiş, gördün mü?
Evet işte o yüzden iki tane aldım. Bak seni düşünüyorum, görüyor musun? Ay, içeceklerin güzelliğine.
Aferin aferin. O ne ki?
İçecek kısmı nerede artık oraya geçmek istiyorum. Lina kendine bir şeyler toparlıyor. Bakalım ne almış.
Renkli kağıt kalmadı.
Hadi neyse tamam devam.
Buldum.
Onu of. Anneciğim zero'yu boş ver. Bak zaten nasıl süzüldüm ben.
Evet, zero oldun.
Üç kaçıncı günü bugün daha ilk haftasında süzüldük. Değil mi Taner?
Zero beden oldun.
Şunu da alayım.
İki tane mi alacaksın?
Günde iki yüz gram veriyorum, kolay mı? Evet.
Ne yaptı bu ya?
Ne yapayım? Linoşa'dan soğuk çay alayım. Lina da bunu seviyor.
Şeftali. Doldurdu doldurdu.
Taner'in gözü kalıyor. Ama bak kendinin de farkında değilsin. Sen de kendini kaybettin. Sadece ben değil Taner.
Evet.
Al bakalım sana pipet.
Bu kadar çok aldılar ki pipeti.
Şeffaf ama. Taner gözü kalıyor Taner'in her şeyde.
Aynı kızım da faydalı.
O kadar çok aldılar ki.
Ben de şundan alacağım ya. Bu neymiş? Zencefil detoksu. Yok, içmeyeceğim.
Neden içmedi? Kaç liraymış?
Yok, parasına bakmadım ya, sevmedim. Detoks falan iyi olmuyor.
Ketçapımız çok az kalmıştı.
Acısız nerede? Şu acısız.
Şunu alalım bak bu da güzel. Bu da acısız.
Ha, o da güzeldir. Bak profiterol tatlısı var. Al yap.
Ay git ya. Bununla kim uğraşacak bana? Mis gibi tatlılarım var benim.
Hadi.
Nedir ki o? Nedir ki?
Ama anne kedilerden bana da ödül maması.
Ah, kedilere de al.
Onlara da ödül maması.
Kedilerimize de iki tane al. Bayılırlar. Tarçın şimdi kapıda bekliyordur.
Çubuk krema yok mu onlara? Ölüyorlar ona ya.
Burada göremedim. Evet, salça yok.
Az kalmıştı alalım.
Bak doğranmış domates var organik.
Ay yok ne yapacağım? Ben ne kadar güzel menemenlik yapıyorum. Taner de ne gösterse bak ne güzel şu var. Ben ne kadar güzel şunu yapıyorum. Ben ne kadar güzel bunu yapıyorum.
Valla niye geldik ki gidelim artık.
Ama yalan değil. Vallahi kendim yapıyorum ya.
Tamam o zaman niye geldin?
Mis kavanoz menemen yaptım. Daha ne yapayım ya? Menemen dediğim yani domates hazırladım kışlık konserve.
Süpersin.
Daha ne yapayım? Son kez şöyle bir turlayalım sonra manava gidelim. Oradan alacağım.
Bence de manavda alalım artık yeter.
Evet.
Oo çikolata.
Gir, gir.
İşte şunlar. Bak, kahveymiş bu kızın. Kahveyi <laughs> karıştırdı.
Taner bunu alıyorum. Bunu sana alıyorum. Sen burada bana bir şey yaparsın onu da videolaştırırız.
Ben ne yapacağım onu ya? Ha, vallahi beceremem ki.
Arkadaşlar yazın. <laughs> Topu arkadaşlar atıyorum her sene. Geçen sene sana atmıştım ben topu.
Ha, ne yapabilirim ki ben? Yufka açamam, bir şey yapamam. Ne, ne yapabilirim?
Bir dinler misin? Arkadaşlar seni yönlendirecek işte. Geçen sene videoların içinde söylemiştim. Taner bana sahur hazırlasın. Ne hazırlasın yazın diye. Siz de yazdınız. Taner içinden seçti. Onu yaptı. Ben de sahurumu çok güzel bir şekilde afiyetle yedim.
Neydi ki o?
Yine yazın arkadaşlar. Taner sahura ne yapsın? Bir tane böyle e, unla hazırlayabileceği bir şey seçseniz yeter.
Yapabileceğim bir şey.
Geri kalanını Taner halleder.
Açma işi olursa ben açamam ki, onu söylüyorum.
İşte kol böreği mi? Ben de bir el atarım canım, yardım ederim.
Ben ne anlarım ya? Ha tamam, açmaya yardım et, yapayım.
Artık kol böreği mi derler, baklava mı derler, ne derler bilmiyorum. Ne isterlerse yap. Buldum.
Ne buldun? Barbekü sos. Vardı evde ama.
Neymiş peri peri? Peri peri neymiş ya?
Hiç bilmiyorum ki.
Peri peri sos.
Peri peri sos.
Vallahi bunu da alıyorum. Acılıymış bak hap diyor. Onu da aldım.
Şili sos. Şili al bence onların yerine.
Hangisi?
Soldaki bak.
Şu mu?
Ama o da çok acıdır. Ha, tatlıymış o.
Ay ay. Bu Çin için.
Tatlı şili.
Çin şeyi değil mi bu?
Tayvan.
Yani Çin. Ne diyoruz ya?
Yani yakın ha, öyle çekik gözlü.
<laughs> Yakın. Aldık gitti.
Çekik gözlü değil.
Evet çeki gözü. Makarna sosu.
Ha, onlar makarna sosu, Napolitan sosu.
Bir de sana makarna sosu alayım mı? Olur. Yine maalesef hep ketçapla yiyor. Biraz değişik bir şey yesin istiyorum.
Evet, al bir tane.
Böyle salçalı yesin istiyorum, kıymalı yesin istiyorum ama yok. Alayım deneyelim mi? Sen yemezsen de ben yerim.
Dene bence. Makarna sosu.
Ben yerim. Çok güzel. Değişik bir çıkan baharat var mı? Yok galiba.
Değişik çıkan baharat ne demek ya?
Ne bileyim diye ben böyle baharat manyağıyım. Değişik çıkan bir baharat olunca hemen kapıya ama yok.
Köri var.
Tamam.
Köri, susam, fıstık.
Her şey aynı. Devam.
İftarı yolda açacağız biz herhalde.
Kefir arıyordum ve buldum. Çilekli, şeftali, aronya. Aronya neymiş ya? Karadut aronya.
Burada bir şey çıktı ya. Faydalı olan.
Öyle mi? Bu da mı faydalı?
Şeylere faydalıymış.
Anne bir de sade alalım. Biraz sen de şu meyveli yoğurtlarından seç kendine.
Ee, çilek, çilek.
Tamam al.
Anne bundan alalım mı?
Erkek çocuklar oynuyor ama yine ilk defa bir araba istedi. Bir tane arabası olsun kızımın.
Küçükken oynuyordu ya.
Hiç hatırlamıyorum. Ne zaman oynuyordu?
Anne vardı benim arabada çeşitli.
Vardı tabii canım, bir sürü vardı hem de.
Hiç hatırlayamadım. Evet devam. Hadi bakalım. Hadi çık beraber.
Birlikte gidelim.
Çık çık çık.
Hadi gidelim.
Uçurayım mı seni?
Evet.
Sağlam mısın? Bir, iki, üç.
Evet.
Yarışa başladılar. Bekleyin. Evet, pidemiz olmazsa olmaz.
Bir tane alabilir miyim?
Abla bana şuradan donat verir misin?
Hadi kız ismini Yağmurcan. Yağmurcan seni buradan kocaman öpüyoruz. Bak annenle karşılaştı sana selam göndermemizi istedi. Bizi takip ettiğin için de teşekkür ediyoruz.
Bir tane de donat.
Donut. Tamam alalım. Donut.
Donut.
Donat. Donat.
Donat, donat.
Donut mu? Donat mı? Donut mu?
Donut. Donut. Evet size çok güzel bir soru. Donat mı? Donut mu? Donut mu?
<laughs> Hangisi?
Ne? Donat. Bence de donat.
Bence de donat. <laughs> Ha, Danish.
Danişmiş gördünüz mü? En doğrusunu buldum.
Danimarkalı.
Daniş.
Anne bana tane alır mısın?
Hadi gel sana bir daniş alayım.
<laughs> Danish.
İyi akşamlar.
Anne, <laughs> anne dört tane daha geç.
Evet, pembe daniş.
Ya ne gidiyor ya?
Evet, iki. İkiye izin verdim, hayır o kadar iki. Dört tane daniş nedir ya?
Bence de dört çok fazla.
Hatırladın mı? Arkadaşlar, arkadaşlar hatırladınız mı?
Bununla videomuz var evet. Uğur böcekleri, Lina pastayı yedi göbeği kocaman oldu gibi bir videoydu.
O ne?
Közlenmiş sarımsak ya.
Allah Allah. Aç bakalım, ben işte ilk defa görüyorum.
Bence köz, yani bilmiyorum közlenmiş yazmıyor, siyah sarımsak yazıyor. Ama yumuşacık közlenmiş gibi.
Siyah sarımsak yani.
Ne diyor? Normal sarımsak belirli sıcak ve nem koşullarında fermente edilmesiyle elde edilir.
He, fermente sarımsak.
Fermente değil canım, fermente.
Neyse işte fermenteymiş.
Şuna kırmızı pancar.
Of güzelmiş, onu al.
Şahane görünüyor. Sarımsak püresi. Bu nasıl bir püreymiş?
Al bir tane Ömür.
Sade siyah sarımsak püresi. Bence bu lezzetli bir şeydir. Kokar mıyız acaba?
E, tabii sarımsak kokmaz.
Ağzımız sarımsak kokar mı? Ekmeğe sürmeliktir değil mi bu?
Evet evet tam sen.
Kesin alıyorum.
Sarımsakçı.
Sarımsak soğan dedim mi ben bitiyorum.
Çeri domates.
Domates, domates.
Domatesçi.
Gel gözüme sağlık buna. Domates sevmeyen de yoktur herhalde. Var mıdır? Ben zannetmiyorum.
Yoktur.
Ben de yok. Evet, soğan alalım. Gider gitmez hemen yetişirsek güzel bir salata yapalım ama.
Güzel olur.
Hepsini aynı yere koysam kasadan geçiyor mu acaba?
Geçer geçer.
Kızım var ya benim günlerdir yeşil üzüm sayıklıyor. Kıyamam, yeni çıkmış. Yeşil üzüm çıkmış, gözün aydın.
Linoş küçük mandalina mı alıyorsun?
Evet baba.
Al babacığım.
Çok eğlenceli küçükler.
Eğlenceli mi?
Evet, ben onları yerken öpüyorum.
<laughs> Bak ya. Ya nerede pahalı şeyler, kaç liraymış bu?
Ekmeğe bak şimdi. Al çilek de niye yerim canım? Al.
<laughs>
Gel anne. Anne ben videosunu gördüm bunun. Hep almak istiyordum, bulamamıştım. Bundan almak istiyorum.
Kanka.
Arkadaşlar bilekliği bulmuş, içinden bileklik yapacak aletler çıkıyormuş boncuklarıyla beraber. Çeşit çeşit bileklik yapıyor.
Bakar mısın?
Bana da yapacaksın ama bir tane.
Yaparım eğer kalırsa.
Ne buldun?
Çikolata buldum sana. Ne buldun yine?
Blackpink. Gene Blackpink.
Ay bileklik. Hadi gidelim.
Blackpink.
Kasa yap. Bak bu neymiş bana al şunu.
Ne yapacağım bunlar iftarlık Ramazanlık mı?
Neymiş bu al bana bunu.
Süpürge.
Süpürge al bana da ver. Ekmek kızartma makinesi bunlar da kızartır yeriz ya.
Ya bırak şunu ya. Ya tost makinesine at aynı şey.
Ay,
Tost makinesine at aynı şey.
bırak şunu, aynı şey diyor, o da itekliyor.
Anne bak burası market ya, buradaki telefonlar ucuzdur, ben sorayım.
Sor bakalım. Nasıl ucuz olsun kızım, aynı şey.
Anne kırk beş bin.
kırk beş bin? Oo, o ne, on dört Pro Max mi?
Yok.
Ne?
on iki.
on ikisi kırk beş bin lira mı olmuş? Şaka yapıyorsun.
Aa.
Gerçekten mi? O ne ya öyle?
on iki değildir ya. on dört mü olur mu?
on dört Pro Max'tir kızım, on iki değildir.
Bir dakika ben on dört.
Onu da bir sor bakalım, merak ettim.
on üç. on üç Pro Max.
on üç Pro Max kırk beş bin olmuş. Çok fazlaymış. Çok çok abartmışlar.
Boyumun ölçüsünü almış oldum.
Evet, alışverişimizi bitirdik nihayet. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz galiba yetişemeyeceğiz iftara.
Yetişemeyeceğiz.
Yolda açmak zorunda kalacağız diye yanımıza iftarlık şimdi bir su falan alıyoruz. <laughs> Saat tam olarak kaç bir söyler misin?
Ne bir buldum?
on sekiz yirmi yetişebiliriz ya.
yediyi on geçe.
Kılı kılına yetişiyoruz hadi.
kırk dakika var. Sen şunu alayım Ertuğrul.
Trafikle kırk dakika ancak. Market videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.